Dostlar merhabalar. SANEL, San Elektrik yüzde üç yüz sermaye artımı kararı aldı. SANEL Mühendislik Şirketi Kamu Aydınlatma Platformu'na sermaye artımı azaltımı işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Yapılan bildirime göre hali hazırda on sekiz milyon iki yüz elli beş bin üç yüz otuz üç T L olan şirketin sermayesi yüzde üç yüz artırılarak yetmiş üç milyon yirmi bir bin üç yüz otuz iki T L seviyesine çıkarılarak sermaye artırımı yöntemi bedelli olarak açık, açıklanırken piyasada elli dört milyon yedi yüz altmış beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L rüçhan hakkı kullanıl-, kullanılacak. Şirket aynı zamanda paylarının satılmaması durumunda Ares Yenilenebilir Enerji Yatırımı Ticaret A Ş ortakları e, Rana Yatırım ve Sen, e, Sena Yıldırım e, satın alma taahhüdünde bulundu. Yani e, olur da şu anki elinde bulunan kişiler e, ben bedelliye girmem e, derlerse bu adını saydığım vatandaşlar e, kendileri bu hisse senetleri alacaklar arkadaşlar, bilginiz olsun. E, şu an e, bedelli sermaye artırımı rüçhan hakkı kullan, e, kullanılacak e, tabloyu da görüyorsunuz. E, yüzde üç yüz olarak bedelli sermaye, rüçhan hakkı kullanma fiyatı bir T L, verilecek e, menkul grubu e, A grubundan B grubuna e, yüzde üç yüz dedik. E, mevcut sermayesi on sekiz milyon, e, daha sonrasından elli dört e, milyarlık bir sermayeye gidilecek arkadaşlar. Yönetim Kurulu'nun yirmi dört sıfır üç iki bin yirmi bir tarihinde toplanarak aşağıda belirtilen hususlara karar alınmıştır. Şirketin güçlü bir öz kaynak yapısına sahip olması, sağlıklı bir e, finansal yapı, e, yapısının oluşması ve likiditenin güçlendirilmesi amacıyla e, şirket esas sözleşmesinin altıncı maddesinin verdiği yetkiye dayanarak e, şirketin yetmiş beş milyon T L kayıtlı sermaye tavanı içerisinde on sekiz milyon T L olan çıkarılmış sermayesinin yüzde üç yüz oranında artırılmasına e, ve bunun e, akabinde de elli dört milyon T L nakit e, karşılığı artırarak yetmiş üç milyon T L'ye çıkarılmasına e, karar verilmiş arkadaşlar. Mevcut ortakların rüçhanlarında e, kısıtlama yapılmamasına, e, yapılacak sermaye artırımlarında A grubu paylar karşılığında A grubu, B grubu e, paylar karşılığında da B grubu payların verilmesine karar verilmiş. Yeni pay alma hakkının kullanım süresi on beş gün olarak e, tespit edilmiş. E, arkadaşlar şu şekilde bunu da söylemiş olayım sizlere, bilgi nitelikli olmuş olsun. Bu hisse kağıdı e, elinizde e, R olarak, yani SANEL R sonunda R yazacak. Bunlar sizin e, rüçhan haklarınız olmuş oluyor. Yani bilmeyen vatandaş için söylüyorum. Şimdi her vatandaş bilmiyor, yeni başlamış oluyor ve bu böyle şeylerle karşılaşabiliyor.
Sonunda R yazan sizin rüçhan hakkınızdır. Yani bu rüçhan hakkı sizin on beş gün boyunca portföyünüzde gözükür. Ya bunu on beş gün içerisinde satarsınız ya da yüzde üç yüzlük bir bedelle, şu an hisse kağıdı yanlış hatırlamıyorsam beş T L'lerde olması lazım. yüzde üç yüzü ne yapar? on beş yapar. on beşlik seviyesine yani e, bir T L nominal değerli diyor zaten, yüzde üç yüzlük oranını alırsınız. Yani elinizde bir tane hisse senedi varsa üç tane daha hisse senedi alacaksınız arkadaşlar. Yani bu da ne yapıyor? E, nominal değeri şu an bir T L. Yanlış okumadıysam bir T L. Rüçhan hakkı kullanım fiyatı bir T L diyor. bir T L'den siz bu hisse kağıdına tekrardan e, sahip olabileceksiniz. Yani e, bir tane hisse senediniz varsa üç tane daha alacaksınız. üç T L verip üç tane daha hisse senedi alacaksınız. Toplamda elinizde dört tane hisse senedi olacak. Yani elinizde bulunan lotlara göre de ona göre hesaplamasını yaparsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun, bilmeyen vatandaşlar için söyledim. Baya, çok basit bir anlatımla. Sermaye artırımı nedeniyle ihraç edilecek payların şirket ortaklarına Sermaye Piyasası Kurulu ve Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun kaydedil, e, kaydettirme ile ilgili düzeltmeleri çer-, çerçevesinde kaydı pay olarak dağıtılmasına ve e, pay alma hakkının e, kaydedilmesine arkadaşlar bu kısımlar hikaye kısmı. Yani e, okusam da zamanınızı boş boşuna çalmış olurum. E, şimdi bunu özetlemek gerekirse e, fiyatlar belli. on sekiz milyonu elli dört milyon yapacak. Şey, e, yetmiş üç milyon yap-, yapacak. E, yüzde üç yüzlük bir sermaye artırımı olacak. E, bir T L'lik nominal değer olacak. on beş gün boyunca elinizde bulunmuş olacak. Satacak arkadaşlar. Bu on beş gün süreç içerisinde satsınlar. Ee, eğer ki ben buna girmiyorum, o da elimde dursun derseniz direktmen zarar edersiniz, bilginiz olsun. Ya alacaksınız ya satacaksınız. Ama bana soracak olursanız e, her zaman için bedelli e, olan hisse kağıtlarında üç dört gün bir hareketlilik olur. üç dört günden sonra artık ele vermece başlar arkadaşlar. Bu benim tabii şahsi düşüncem. E, genelde bu şekilde oluyor. Bilginiz olsun. E, yanlış e, yapmış olmayın arkadaşlar. Zarar etmiş olmayın. E, bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve e, kanalıma ve bana destek için lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Çok, çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.